Speicherstadt 250 metre. Wir wollen zum Aussichtsplattform. Muss man dafür bezahlen?
Es kostenlos.
Evet var. Üstü kapalı. Harika bir görüntü. İskeleye doğru.
Aber glänzt mehr, oder?
Görmüş olduğunuz muazzam bina. Süslemeleriyle, yapısıyla, emojileriyle dolu. Aslında burada kalplik de bir durum yok doğrusu ama. Herkese merhaba. Bugün sizlere Hamburg'dan sesleniyoruz. Bu güzel şehri sizlerle beraber gezeceğiz. Çok güzel bir plan yaptık. Hamburg'un en güzel, en popüler yerlerini hep beraber gezeceğiz. Şimdi çayınızı kahvenizi alın, televizyonunuzu açın, koltuğunuza yaslanın ve tadını çıkarın. Ben buradayım. Hamburg 1.950.000 nüfusuyla Almanya'nın ikinci büyük şehri. Bir numarada başkentimiz Berlin var. Aynı zamanda Avrupa'nın en büyük birkaç liman şehrinden birisi, Elbe kıyısına kurulmuş. Çok güzel ve romantik bir şehir. Şimdi yürüyüşümüz devam ediyor. Önce Speicherstadt'a gideceğiz. Orada bir çekim yapacağız. Sonra belirlediğimiz birkaç yer var. Biraz sürpriz olsun. Evet, şu anda Speicherstadt'a gelmiş bulunuyoruz. Burası 1883-1927 yıllarında serbest ticaret bölgesi olarak bir depolama alanı olarak inşa edilmiş. Burada çay, kahve ve baharat gibi ürünler depolanıyormuş. Buranın uzunluğu 400 metre, derinliği ise 24 metre. Bu bölgeye zamanında yaklaşık 3,5 ton meşe ağacı yığılıyor ve onlar 12 metre derine çakılıyor. Daha sonra bu binalar prefabrik şekilde demirlerle yapılıyor ve o çakılan kazıkların üzerine oturtuluyor. Ben bunu okuyunca inanamadım. Sanırım siz de şimdi şaşırıyorsunuzdur. Ama buranın hikayesi böyle. Kırmızı tuğladan yapılmış, harika görünüyor. Bot turları yapabiliyorsunuz. Gördüğümüz bir tane bot geliyor. Şu tarafı da gösterebiliriz.
Evet, burası 2015 yılında UNESCO Weltkültür Mirası'na girmiş bir yer. Giriş, içeri gezmek için bir giriş ücreti ödemeniz gerekiyor. 17 euro civarında ama biz bu hakkımızı başka yerde kullanmak istiyoruz. Bu dışarıdan gösterdiğimiz görüntü sanırım yeterli. İstikametimizi görüyorsunuz. Elbphilharmonie. Birazdan orada olacağız. Hallo, wir wollen zum Aussichtsplattform. Muss man dafür bezahlen?
Ist kostenlos.
Kostenlos. Wir sind drei Personen.
Und bitteschön.
Dankeschön. Schönen Tag noch, ne? Ciao. Evet, şu anda Elbphilharmonie'ye gelmiş durumdayız. Burası 2017 yılında yapılmış büyük bir konser salonu. Burada dünyanın en büyük kapalı konser salonu var. 2100 kişi kapasiteli. Aynı zamanda bu binanın içerisinde lüks daireler, oteller ve alt katta da bir otoparkı var. Biz şu anda seyir terasına çıkıyoruz. Burası 26 kattan oluşuyor. 8. katta bir seyir terası var. Burası bedava ama buna rağmen girişte bilet alıyorsunuz. Tamamen bedava. Bunu zannediyorum buraya giren ziyaretçi sayısını tespit etmek için yapmışlar. Kafanız karışmasın, burası bedava. Aynı zamanda bu konser salonu için akustik olarak dünyanın en iyi akustiğine sahip, çok modern şekilde dizayn edildiği söyleniyor. Biz söylenenlerin yalancısıyız, test etmedik. Aa, harika bir görüntü. Harika bir görüntü. İskeleye doğru. Burası Elbe Nehri arkadaşlar. Burada bot turları yapılabiliyor. Evet, birazdan o karşı tarafa Landungsbrücke yani iskeleye doğru gideceğiz. Evet, burada aynı zamanda restoranlar var. Kahve içebileceğiniz. Orada salonlar yukarıyı gösteriyor. Bir de buradan gösterelim. Burada manzara daha da net. Şöyle limanı harika bir şekilde görüyoruz. Keşke biraz da güneşli olsaydı. Evet, şimdi buradan bir sonraki hedefimize doğru gidiyoruz.
Gel böyle karşıya geçelim. Yayında mısın? Burası iç avlusu. Birazdan ön tarafını da göstereceğiz. Burası belediye binasının içi.
En güzel yerde durdum.
Normalde bu avlusu için para ödemiyorsunuz ama komple binayı gezmek istiyorsanız 5 euro ödemeniz gerekiyor.
Aber ich glaube, die andere doch.
Genau, ja. Evet, şu anda Hamburg Belediye binasının önüne gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu arkamda görmüş olduğunuz muazzam bina süslemeleriyle, yapısıyla gerçekten bir mimarlık harikası. Buranın önünde bir meydan var. İstersen şöyle bir gösteriver. Burada Noel pazarları kuruluyor arkadaşlar. Şu anda Christmas zamanındayız. O yüzden burada güzel bir Noel pazarı var. Onu da birazdan içerisinde yürüyeceğiz. Ama biz şimdi bu güzel binaya biraz daha odaklanalım. Bunun çünkü çok ilginç bir hikayesi var. Şöyle ki arkadaşlar, ilk bina 1842'de, daha önce de söylediğim gibi Hamburg'da çok büyük bir yangın çıkıyor. 4 gün boyunca sürüyor ve bir türlü söndürülemiyor. Alevler evlerden evlere geçiyor. Alevler buraya geldiğinde eski belediye binasını havaya uçurmaya karar veriyorlar. Bu sayede o alanda büyük bir boşluk oluyor ve alevler diğer binalara sıçrayamıyor ve o şekilde yangını nihayet söndürebiliyorlar. Sonrasında işte bu 1886 ve 1897 yılında bu muazzam mimarlık harikası binayı buraya kuruyorlar. Gerçekten içerisi de öyle. İsterseniz biraz da pazarın içerisinde yürüyelim. Yürüyebilirsek. Çünkü çok kalabalık.
Hı.
Akşamları burası daha renkli, cıvıl cıvıl oluyor. Noel pazarlarında neler oluyor arkadaşlar? İnsanlar buraya eğlenmeye geliyor.
Yemek yemeye.
Yemek yiyorlar, kahve içiyorlar.
Eldiven, şapka, kaskıyla alıyorlar.
Evet, hediyelik şeyler var burada güzel. Onlar alınıyor. Şöyle bir gösterelim.
Ha.
Neler var, neler yok. Bardaklar var. Binelim mi bunlara? Biraz büyük müyüz bunlar için?
Ya o yaşı geçtik diye düşünüyorum.
Gülerler bizi, gel. Binelim hadi.
Evet, burada bir anıt var. Dikkatimizi çekti. Ben mi okuyacağım, sen mi okumak istersin?
Ben de okumak isterim. Şöyle, 40.000 Söhne der Stadt ließen ihre Leben für euch. Von 1914 bis 1918.
Evet arkadaşlar, şöyle diyor. Aşağıdaki tarihleri görünce siz de anlamışsınızdır. Birinci Dünya Savaşı'na atıfta bulunuyor. Ve Birinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden 40.000 insan sizin için diyor hayatını feda etti diyor. Onların anısına bunu buraya dikmişler. Bunu da göstermiş olduk. Evet, şu anda St. Nikolai Kilisesi. Buranın ilk yapılışı 1195 yılında yapılıyor. Sonra 1842 yılında o Hamburg'daki 4 gün süren büyük yangında tahrip oluyor. Daha sonra 1845 ve 1874 yılları arasında daha farklı bir şekilde tekrar inşa ediliyor. Fakat şanssızlık bir türlü yakasını bırakmıyor ve 1943'teki İkinci Dünya Savaşı'nda hava saldırılarında tekrar tahrip oluyor ve o tarihten sonra bu şekliyle bir müze, bir anıt olarak bırakılıyor. Burası Hamburg'un en yüksek yapısı, 147 metre uzunluğunda. Biletler söylediğim gibi 6 euro. Hem müze için geçerli hem de yukarıdaki seyir platformu için.
Evet, zirveye çıkmış bulunuyoruz. Görüntü beklediğim gibi çıkmadı, onu söyleyeyim. Demir parmaklıkları var. Binanın kirişleri önümüzü kapatıyor. Elbphilharmonie'deki o güzel görüntü maalesef burada yok. Daha yüksek bir yerdeyiz ama çok net bir görüntü alamıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Dankeschön. Evet arkadaşlar, buraya geldiğinizde müzeye inmek istiyorsanız bizim gibi uğraşmayın bu asansör nasıl iniyor diye. Şöyle bakın, parmağımızı müzenin üzerine basılı tutuyorsunuz. O şekilde iniyor. Bıraktım, durdu. Şu şey çok güzel değil mi? Evet. Evet, burada savaşın ne kadar kötü ve acımasız bir şey olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu televizyonda hava saldırılarının şeysini gösteriyor. Slide gösterisi var.
Die 8th Air Force der US Army zerstört am 26. und 27. Juli bei Tage Industrieanlagen der Hansestadt.
İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma bomba. Zannediyorum fitilini çıkarıyor. Evet, çıkabiliriz. So, was essen wir denn, Çetin?
Von dem her.
Okay. Ich würde gerne einen Backfisch warm.
Gerne. Backfisch warm.
Okay.
Für die Dame auch nichts zum Trinken.
Nee, ich möchte noch nicht, nee.
Geschäft läuft nicht.
Ich würde auch als Getränk Cola.
Ein Cola, Coca oder Fritz? Fritz ist das Original.
Ja, immer. Und du? Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burada neresi burası? Brücke 10. 10 numaralı şeydeyiz, köprüdeyiz. Die Lütner Brücke'deyiz. Şöyle Brötchenler aldık arkadaşlar. Fischbrötchen diyorlar. Ekmek arası. Şunun için ben 5.90 ödedim. Pardon, 5.40 bunu ödedim. Gayet güzel görünüyor. Şunun için de 5.90 ödedik. İki tane. Bir bakalım tadı nasıl. Ya, gayet leziz. Ekmek de sıcak. Kendimi bir anda Sirkeci'de hissettim. Yani bizde balık ekmek daha büyük oluyor tabii ama bu Brötchen Almanların meşhur hafta sonları kahvaltılarda olmazsa olmazı küçük ekmekleri. Ve böyle bir şey ayarlamışlar. Evet, gayet leziz. Bakalım elimden ekmek yiyecek mi? Gel.
Ama şimdi hepsini çağırmış oldum. Bakar mısın?
Hop, bak çek, çek böyle gel. Al, al, hop. Al, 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 hop.
Ay çok tatlı bunlar.
Evet, ne dedik arkadaşlar? Elbe Nehri burası. Almanya'nın en büyük, yani en uzun nehri. Burada hem ticaret yapılıyor hem de gemi seyahatleri yapılıyor. Bu nehir Çekya'dan, Çek Cumhuriyeti'nden başlıyor. 1091 kilometre uzunluğunda Hamburg üzerinden, yani bu güzergahtan Nordsee'ye, yani Kuzey Denizi'ne dökülüyor. Dediğim gibi burası gerçekten gezilmeye, görülmeye değer bir yer. Bahsettiğim kapı burası arkadaşlar. Bakın bu yukarıdan kapılardan iskeleye iniyoruz. Yani orası ana cadde. Böyle 10 tane kapı var. Buraya girip buradan gemilere binebiliyorsunuz. Yemek yiyebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz. Evet, bir tane daha geliyor. Evet, şurada eski gemiler var. Bunlar tabii müze olarak kullanılıyor. Aşağı inip bunları da ziyaret edebiliyorsunuz. Evet, turlar buradan yapılıyor. Çeşitli firmalar var. Fiyatlar değişiyor arkadaşlar. Ya biraz Türkiye usulü gibi sanki. Önce bize 25 euro falan dediler. Bir saatlik turu. O biraz daha şehir içerisinde kanallardan gidiyor. Historische olarak geçiyor. Bir saatlik 25 euro dedi. Sonra pazarlık yaptık ve 23 euroya düştü. Evet arkadaşlar, şimdi Elbtunnel'e geldik. Nehrin 24 metre altından gidiyor. 426 metre uzunluğunda. Şöyle asansöre ineceğiz. Evet.
Söylediğim gibi 1911 yılında yapılmış. O zaman işçilerin karşıya geçişini kolaylaştırmak için düşünülmüş ilk etapta.
Aber die Kacheln glänzen mehr, oder?
Biz de biraz zamandan tasarruf edelim. Devam etmemize gerek yok. Değişen bir şey yok. Düz bir şekilde yol devam ediyor. Şimdi geriye dönüyoruz arkadaşlar. Evet, Chileshaus'a geldik. Chileshaus 1924 yılında yapılmış bir bina. Bu bina 2015 yılında Dünya Mirasları listesine girmiş. Henry Sloman tarafından yaptırılmış. İngiliz asıllı bir Alman vatandaşı. O dönem Hamburg'un zenginlerinden birisi. Sonra 1869 yılında Şile'ye taşınıyor. Orada fabrika kuruyor ve ticarete atılıyor. Yaklaşık 30 sene sonra, tam 29 sene sonra tekrar Almanya'ya çok daha zengin bir şekilde geliyor ve bu güzel binayı yaptırıyor. Evet, devam ediyoruz şimdi bir başka hedefe doğru. Hava kararmadan bir iki tane daha hedefimiz var. Onları da bitirdikten sonra sizlere veda edeceğiz. Umarım keyif alıyorsunuzdur.
Achso, ich dachte, Februar. Ich habe noch ein Buch dabei.
Evet, Hamburg'da Kafe Çaka'ya geldik. Çaka, Çakra. Burada şimdi bir kafe molası verdik.
Evet, kafemiz de geldi. Burayı tanıtmışken fiyatlardan da biraz bilgi vereyim. Bu gördüğünüz cappuccino 3 euro 50 cent ödedik, doğru mu? Evet. Buraya gelirseniz ön bilginiz olmuş olur arkadaşlar. İki tane söyledik. Yani 7 euro. Evet, şimdi St. Pauli bölgesine geldik. Dünyaca ünlü Reeperbahn'dayız. Bu cadde 300 metre uzunluğunda. Gazinoları, barları ve diskolarıyla ünlü gece hayatının, gece aleminin arttığı bir yer. Cadde boydan boya kalp emojileriyle dolu. Aslında burada kalplik de bir durum yok doğrusu ama. Evet. Ama çok ilgi gören, ziyaretçi akınına uğrayan bir yer. Tabii burası cumartesi akşamları çok daha canlı oluyor. Bugün pazar akşamı, yarın iş günü. O yüzden bayağı sakin görünüyor. Evet, içeriye girmek için bekleyen insanlar. Evet arkadaşlar, böylece bir videonun daha sonuna geldik. Hamburg'dan bu kadar diyoruz. Umarım seyrederken keyif aldınız, mutlu oldunuz. Şayet bizi de mutlu etmek istiyorsanız beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir başka şehirde, bir başka macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.